Tarihçiler neden Irak'a medeniyetin beşiği diyorlar? Bağdat'ı dünyanın en eski şehirlerinden biri yapan nedir? Gelin, bu büyüleyici ülkenin ardındaki hikayeyi keşfedelim. Irak, resmi adıyla Irak Cumhuriyeti, Batı Asya'nın kesişim noktasında yer alıyor. İran ile komşu Türkiye, Suriye, Ürdün, Suudi Arabistan ve Kuveyt ile sınır paylaşıyor. Başkenti Bağdat, sadece bir şehir değil, binlerce yılın hikayeleriyle dolu canlı bir müze. Irak, Antik Mezopotamya'nın doğum yeri olarak ünlü Sümerlerin ve Babillilerin yazıyı icat ettiği yer, yasaları ve hatta tekerleği bile. Bu yüzden medeniyetin beşiği olarak adlandırılıyor. Ama Irak'ın hikayesi geçmişte kalmıyor. Onlarca yıllık çatışmalara rağmen Irak, kültürel ve doğal kaynaklar açısından zenginliğini koruyor. Özellikle de ekonomisini besleyen petrol. Masguf gibi ağız sulandıran yemeklerden ve dolmaya dünyaca ünlü edebiyat ve müziğe kadar Irak kültürü her zamankinden daha canlı. Yani bir dahaki sefere Irak'ı düşündüğünüzde unutmayın, bu sadece bir ülke değil, insanlığın hikayesinin başladığı yer. Daha fazla şaşırtıcı dünya gerçekleri için takip etmeyi unutmayın.